Coşmak hep keyif verir biz çocuklara. Koş koş koşsana, haydi koşsana. Koşmak hep neşe verir biz çocuklara. Coş coş coşsana, haydi coşsana. Coşmak hep keyif verir biz çocuklara. Koş koş koşsana, haydi koşsana. Koşmak hep neşe verir biz çocuklara. Coş coş coşsana, haydi coşsana. Coşmak hep keyif verir biz çocuklara. Koş koş koşsana, haydi koşsana. Koşmak hep neşe verir biz çocuklara. Coş coş coşsana, haydi coşsana. Coşmak hep keyif verir biz çocuklara. Coşmak hep keyif verir biz çocuklara. Koş koş koşsana, haydi koşsana. Koşmak hep neşe verir biz çocuklara. Coş coş coşsana, haydi coşsana. Coşmak hep keyif verir biz çocuklara. Koş koş koşsana, haydi koşsana. Koşmak hep neşe verir biz çocuklara. Coş coş coşsana, haydi coşsana.